Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, buyurun.
Biraz kokoreçin hikayesini anlatır mısınız size?
Şu gördüğünüz fırın kokoreç, kara fırında, odunlu fırında pişiyor. Danadan oluyor. Şu gördükleriniz, şu. Diğerleri de kuzudan oluyor. Kömürde pişiyor. Sadece mangalda pişiriyoruz onu. Daha sonra burada servis yapıyoruz. Bu yani kara fırında dana, evet, bu bölgede pişiyor.
Bunun özelliği kara fırında. Bu Akhisar'a özgü mü yoksa? Bu danadan ama.
Bu bölgede oluyor, evet.
Oradaki o kuzudan.
O kuzu oluyor. Kuzu bağırsağından oluyor. Ondan sonra kellemiz var. Kuzu kellemiz var. O da kara fırında pişiyor. O yaklaşık 6 saatle 9 saat arası kara fırında pişiyor. Dalağımız var.
Dalak, ooo. Dalağı nasıl pişiriyorsun?
Dalak da kara fırında pişiyor. Onu önce kemik suyunda biraz pişiriyoruz. Daha sonra kirli suyunu alıyoruz. Kokoreç yağının içine atıyoruz.
Kokoreçin içine mi atıyorsunuz?
Evet.
Burada değil mi dalak demin?
Evet, onu doğrayacağız. Dilimlenecek o. Dilimlendikten sonra yağın içine atıyoruz. Yağda kalıyor.
Serviste beraber mi veriyorsunuz?
Onu isteyen olursa. Çünkü herkesin damak tadına uygun olmayabiliyor dalak.
Kaç yıllık burası Şölen Kokoreç?
Biz 30 yıldır. Hayır, 30. 30 yıldır buradayız. Daha önce iş yerimiz yolun karşı tarafındaydı. Sonra buraya aldık.
Sizin adınız ne?
Hüseyin. Hüseyin.
Ne yapıyorsunuz göreviniz?
Buranın işletmecisiyim ben. İşletmecisiyim buranın. Hı?
İşletmecizsiniz.
Evet. Buranın işletmecisiyim.
Soyadınız?
Özdemir.
Hüseyin Özdemir.
Özdemir, evet.
Kaç alabilir miyim?
Bunu hemen doğrayacak mısınız?
Evet. Tabii.
Sırası geldi mi doğrama?
Bunu doğrayayım. Hemen.
Şunu nasıl koyuyorsunuz ona, onu da çekelim böyle. Bu kara fırında pişen değil mi?
Evet. Şunlar dana kokoreç, şiş kokoreçti. Dediğim gibi bu Akhisar'a özgü. Yani bunu çok dışarıda pek bulacağınızı düşünmüyorum. Yani bu sistemde, bu usulde yapan yok.
Kaç? 3-4 saat mi dediniz? Kaç saat dediniz?
Fırın kokoreç 4 ile 6 saat arasında kara fırında kalıyor. Kelleler de 6 saat ile 9 saat arasında kara fırında kalıyor. Ha, tabiri caizse biraz dökülür.
Bu
Tel tel dökülür.
kuzu da mı fırında kalıyor önce?
Değil.
O şeyde pişiyor.
Yok.
Kuzu direkt kömürde pişiyor.
Direkt kömürde pişiyor.
Evet. Evet.
Çöz ne? Meşe mi olacak?
Evet. O, evet.
Meşe olacak.
Meşe odununda pişiyor. Diğeri de odunun kara fırında pişiyor.
Bunu doğrayacaksan bakabilir miyiz?
Tabii.
Yani bizim için doğrama da
Yok yok, doğrayacağım, doğrayacağım. Yeni geldi zaten fırından bunlar. Dediğim gibi bu önce yine kara fırında bunu biraz kemik suyuna pişiriyoruz. İçindeki kirli suyu alıyoruz.
Kanı bayağı gitmiş.
Kanlı suyu. Tabii tabii, bunda kan yoktur.
Evet.
Kanlı suyu alıyorum. Çünkü o kanlı su hoş bir koku ve tat bırakmıyor. İspatulayı alabilir miyim? İspatulayı. Daha sonra burada kokoreç suyuyla birlikte daha lezzetli bir hale geliyor.
şuradan bir küçük dilim alabilir miyim? Yani hemen ağza atacak bir şey ama.
Tabii tabii. Dalaktan mı hepsinden birer aranjman yapalım.
Dalaktan yok yok.
Tabii tabii.
Yarın gelip onları diğerlerini yeriz.
Yarın kapalıyız.
Öyle mi?
Evet.
Aa, o zaman kokoreçi tatmak mı gerekiyor? Evet. O kadar çok övdünüz ki. Çekebilir miyim?
Buyurun.
O zaman sen bize hepsinden küçük, yani böyle böyle bu kadar bu kadar ama.
Yani ben tamam tamam. Ben gidip tadına bak.
Tadına bakmak için sadece.
Hani bizim farkımız kuzu kokoreçte içinde çöz ve yağını en dibe sarmak değil. En dipten bumbar ve bağırsakla başlarız. En sona kadar bumbar bağırsak gider. En üstleri bağırsak olarak kapatırız şişi. Ve onun için de ağır ve yağlı bir şey olmaz. Tadı ağır bir tat olmaz. Ve yaşını geçmemiş hayvanlar alırız biz. Mesela koyun kullanmayız.
Hmm. Hmm.
Koç kullanmayız. Çünkü onda tabii onda koku olacak.
Kuzu.
Hayvandan kaynaklı.
Peki şey mi alıyorsunuz? Yani zamanı olmayınca dondurulmuş mu alıyorsunuz?
Yok, ben taze alıyorum.
Taze alıp ne yapıyorsunuz? Olduğu zaman oluyor.
Yok yok, taze alıp sarıp pişiriyorum.
Her zaman oluyor mu kuzu? Bulabiliyor musun?
Yani bu bölgeden alıyorum da Balıkesir'in merasından alıyorum. Çünkü Balıkesir'in merasının hayvanı daha iyi.
Anladım. Daha lezzetli.
Kellemiz Merinos kuzularıdır. Daha etlidir, daha yumuşaktır. Yani daha pamuksu bir şekilde alır.
Hmm.
Bu da 6 saat 9 saat arasında kara fırında pişer.
Hop, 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 hop.
Evet, tel tel dökülür yani.
Hı hı. Acayip.
Bu hangisi?
Bu da kara fırın.
Kokoreç. Danadan oluyor.
Peki siz bu işi nerede öğrendiniz?
Ben çocukluğumdan bu yana bu işin içindeyim. Yani yaklaşık 7-8 yaşından bu yana. Yani mezbahalarda büyüdüm diyebilirim yani.
Öyle mi?
Ya bizim işte esas olan hayvanı bilmek, tanımak, bağırsağı bilmek.
Bunu nasıl yapıyordun bir daha anlat.
Bu kara fırında pişiyor yine. Dana bağırsağından yaklaşık 4 saat ile 6 saat arasında. Bu da lokum kıvamındadır. Yani dana denildiğinde insanların gözünde sert bir doku akla gelir ama değildir. Yumuşaktır o da.
Gerçekten.